Merhabalar dostlar. Evet, yine çiçeklerin içindeyim. Ee, burası pazar aslında. Darıca Pazarı. Darıca Pazarı'nda bir çiçekçi. Yani e, bu gördüğünüz, beni tanıyorsunuz değil mi? Ama bu güzeli de tanıyorsunuzdur. Bu e, Begonvil Kraliçesi videomuzda Perihan ablamın bahçesinde olan begonvil. Bakın yapraklarına şöyle daha bir çizgili çizgili olmakta. Böyle önce poz verelim dedim. Şimdi neler var bir sizlere görüntü alacağım. Evet, şöyle biraz daha yakından göstereyim. Şöyle bakın. Ee, şimdi begonvil ile başladık. Bakın başka neler var. Evet, bana soranlar oluyordu. Bakın frambuaz, ahududu, bazı sebzeler falan. Ee, genelde ben şimdi soracağım. Ee, nerelere gidiyorsunuz? Şimdi burası Darıca, Darıca'ya gelmiş. Ee, Gebze'de oysa yeri. Seram var dedi orada kardeşimiz. Bu ortanca farklı geldi. Varigata. Bakın çok ilginç. İki renkli. Bu düz. Şöyle bakın. Yine begonvil var. Şöyle muhtelif e, çiçekler var. E, benim hep size tavsiye ettiğim, sevdiğim. Bakın hanım düğmesi. Şöyle bakın. Instagram'da da paylaştım. Bir küçük bilgi verdim. E, bu bir horoz ibiği arkadaşlar. Şöyle bakın, çok seviyorum. Bakın küçük e, fideler var. Bunlar yıldız, dalya fideleri ve vapur dumanı. Bakar mısınız? Bir tane aldım. E, ben e, biliyorsunuz çiçek bahçemde var ama vapur dumanı tek yıllık. Geçen yıl da almıştım. Gittiler. Şimdi bir tane öyle tadımlık aldım arkadaşlar. Dikeceğim. Başka ne aldım? Bakın şöyle bir e, cam güzeli. Şöyle iki renkli. Aldıklarımı gösteririm ayrıca. Vinka aldım iki renk. Şöyle bakın begonyalar. E, horoz ibikleri. Evet, e, bu hanım düğmesi de bir horoz ibiği arkadaşlar. E, bu gördükleriniz de yine horoz ibiği. Horoz ibiklerini çiçek yapısından anlarız. Şöyle tüylü, kadifemsi e, birçok şekilde var. Bunlar küçük türler, kısa türler arkadaşlar. Böyle peyzajlarda renklendirmek için kullanıyorlar. Şu anda akşamüstü tabii böyle biraz da e, keyifsiz zamanlarına rastladım ama size neler var göstereceğim. Bakın Afrika zambakları burada, beyazı ve mavisi. Şöyle bakın. Orada frambuaz, üzüm vesaire getirebildiklerini getirmişler. Pazara koymuşlar. Evet, e, Delosperma ya da ya da ya da ne diyorduk? E, yine yabancı bir ismi vardı. Şu anda çıkartamayacağım. Bu kalıcı arkadaşlar.
E, vinkalar böyle renkli. İzmir ipeği çiçekleri. Şu anda akşamüstü olduğu için renk e, çiçeklerini kapatmış. Şöyle cam düzenleri. Bunları diktiğiniz zaman olduğu yeri dolduruyor. Harika bir görünüm sunuyorlar. E, vinkalar böyle. Bu iki renkten aldım arkadaşlar. Bakalım göstereyim. Şöyle cam güzelleri. E, telgraf. Yine horoz ipeğinin büyükleri. Bakın burada farklı olarak e, semizotu çiçeği göreceksiniz. Fide olarak da renklerinden var. Burada büyük sarkıcı saksı ve bakın şu anda çiçeklerini kapatmış ama güneşi görünce açarlar. Mor, turuncu, beyaz böyle farklı renklerde e, fide olarak satılıyor. Katlı cam güzelleri var. Katlı cam güzelleri. Şöyle bakın. Bunları da çok seviyoruz. Evet, böyle bir küçük video olsun diyorum arkadaşlar pazardan. İnanın çekim yapacağım diye gelmedim. Gelmişken çekeyim. Özellikle begonvili sizlere e, bildirmek istedim. O yüzden arkadaşlar böyle bir spontane çekim olsun dedim. Evet, burası Perşembe Pazarı. Cuma günü yayınlamayı düşünüyorum. Yarın inşallah. Şöyle bakın. Halk pazarı, kapalı halk pazarı yeni yapıldı burası. Darıca'da. Daha önce sokak aralarında
Biraz daha hani kimyasalın az evin içinde.
görüyorduk. Evet bakın e, Hüsnü Yusuflar. Bakar mısınız burada? Bunlar da saksılarda yer minesi. Gayardi çiçekleri, kufeya arkadaşlar, gazanyalar. Şöyle bir bakmış olalım. Petunyalar renkli renkli. Ee, sandavilla görüyorsunuz ve yine begonvil. Bakın e, bunlar normal begonviller, çok güzeller. O peri, e, ada begonvili arkadaşlar yüz seksen lira dedi, bilginiz olsun. Tekrar en sonunda yine göstereceğim arkadaşlar size. Bunları bilmiyorum. Şimdi tek tek sorup rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle güllerin renkleri çok hoş. Çok hoş. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle küçük küçük tam. Evet, gerçek Yasemin var benim Yasemin'imden. Ve lilyumlar. Bu lili, lilyumlar ne kadar?
Lilyumlar otuz beş lira.
Arkadaşlar bakın otuz beş lira. Çok da hoş kokuyor. Şurada gelirken kokladım.
Evet, açmış.
Orada gördüm açmış.
Pembesi, beyazı ve be- katmerli beyazı var.
Ay çok güzel. Çok güzel kokuyor. Arkadaşlar bakın şöyle fidelerde otuz beş lira. Küstüm çiçekleri akşam olduğu için mi kapattı?
Evet, akşam üzeri kapı.
Akşam olduğu için bakın küstüm çiçekleri kapatmış.
Çiçek açmaya başladılar.
Evet, evet çiçekleri de çok hoş oluyor. Yani bu semizotu çiçekleri bunlar böyle e, dört lira mı? üç lira dört lira.
Bunlar biraz daha farklı. Bunlarda iki kök var.
Öyle mi?
Yedi buçuk lira.
Öyle mi? yedi buçuk lira.
Evet.
Her rengi var. Şimdi güneşte açıyor değil mi?
Aynen.
Akşam olduğu için kapattı.
Evet.
Çok güzel arkadaşlar. Bakın burada e, saksıda, orada küçük.
Bakın kasada güzellikler, miniler var. Euphorbia mini arkadaşlar. Evet, e, cezaevinin orası, orada serası var. Aslında bana bir takipçimiz söylemişti, bir izleyicimiz, çiçek dostumuz, e, bana cezaevinin orada e, bir çiçekçi var. Onu da git e, çekin. Çok güzel çiçekleri var diyordu. Evet, çok farklı türler var. Genelde elinden geldiğince. E, aslında bu e, daha önceki pazarda e, standı vardı e, ve onları da ben bir Darıca vlogunda çekmiştim. Ama o zaman bir eleman vardı dedi kardeşimiz. Şöyle bakın fittonyalar, güneş çarpıyor. Bakar mısınız ne kadar güzel duruyor güneş çarpınca. Çok hoş. Bakın şunlar nasıl oluyor. Evet. Ah ah. Cam güzel, şey yeni yine cam güzeli sayılıyor. Bodrum papatyaları var ve yine begonyalar. Böyle bakın. Bundan bayağı seralarda görüyoruz. Çok güzel, çok alımlı. Ve ceylan gözleri. Şöyle. Evet, e, sakız sar, öyle ge- geçin isterseniz. Sakız sardunyalar da renk renk çok güzel. Siz mi üretiyorsunuz? Evet, sahibi.
Ee, çok Ben Musa Toprakçı.
Biraz kendinizi tanıtır mısınız? Evet.
Ee, dokuz on yıldır bu işi yapıyorum.
Çiçekçisi.
Arapçeşme'de seramız var.
Çok güzel.
Ee, Begonvilleri, ada begonvilini üretmek biraz daha kolay oluyor buralarda.
Begonvilleri
Soğuk iklime uygun olduğu için.
öyle mi? Ya evet, daha dayanıklı diğerlerine.
Ee, yeni yeni üretimine başladık Allah'ın izniyle onlarda. Şu an elimizde büyük boyları var.
Evet, o bir öyle mi? Şimdi buradaki e, küçük boy mu oluyor? Ben az önce gösterdim.
Yok, bu e, bizim alıp sattığımız büyük boy oluyor. Bir de ufak fidelediklerimiz oluyor ama daha onlar çıkmadı.
He.
Onlar da olacak zamanla inşallah.
Ha, onlar var daha.
Evet.
Şey yaparız, izleyicilerimize e, bildiririz.
Tabii ki.
Buradakini ben e, gösterdim. yüz seksen lira olduğunu söyledim. E, diğerleri e, olduğu zaman o zaman belli olur belki fiyatı şu anda.
Aynen. Biraz formuna göre, büyüklüğüne göre, maliyetine göre.
Peki bir şey soracağım. Şimdi Darıca pazarındayız. Başka hangi pazar? Biraz güneş vuruyor şöyle.
Evet.
<laughs> Dur, dur bakayım.
Şöyle geçelim.
Böyle. Başka hangi pazarlara gidiyorsunuz?
Tuzla, e, Tuzla pazarı var. Pendik pazarı var.
Tuzla.
Kartal pazarı var. Cevizli.
Darıca'da bir tek buraya mı gelin?
Aynen. Darıca'da burası var.
Burası var. Gebze'de?
Gebze'de şu an açmıyorum.
Ha, şu anda yok.
Aynen.
Tuzla'da, Pendik'te, oralarda açıyorsun.
Evet. İstanbul pazarlarına gidiyorum şu an çoğunluk.
He, tamam. Bakın arkadaşlar, İstanbul, Tuzla, Pendik dedi. Ee, oralarda, pazarlarda e, bakabilirsiniz. E, aslında bütün pazarlarda çiçek hep görüyorum ben. Bulamıyoruz falan diyor e, izleyiciler.
Ya bu kadar detaylı yapan yoktur.
Detaylı olarak yok. Evet, bayağı bol çeşit, bol çeşit e,
Mevsimlik.
iki üç ay yapıp bıraktıkları için
gördüm. He, siz devamlı gidiyorsunuz.
evet, yaz kış buradayız.
Evet, sakız sardunyalar gidiyor. Çok güzel renkleri. Yavaş yavaş toplanıyor. Akşam oldu değil mi?
Böyle mum çiçeklerimiz var farklı cinsler.
Aa, bakayım. Ay, ay çok güzel ama.
Fide olarak yaptığımız.
Daha böyle kibar e, sanki değil mi?
Evet.
Böyle fide olarak ne kadar satıyorsunuz? Çok merak ediyorlar fiyatları.
Fide olarak yirmi beş lira. Yani normalde bunlar bayağı pahalı türler.
Şöyle. Değişik zaten.
Evet.
Farklı. Sukulentler de var.
Şöyle oksalis.
Aa, oksalis.
Pembe çiçek açıyor.
Aa, evet evet bunu biliyorum. Ee, çok da seviyorum. Ee, bu, bu ne kadar böyle?
O yirmi beş lira.
Arkadaşlar uyuyan yonca oksalis. Bakın yaprak formu iki renkli, çiçeği harika. Şu anda e, kapalı akşam olduğu için ama çok güzel. Ben çok e, seviyorum. Özellikle onların e, farklı türleri de olabiliyor. O güzel bir özel bir tür.
Yani kaktüs sukulent anlamında çok özel türlerimiz var.
Şöyle.
Yani geliyor zamanla.
Öyle mi?
Kendimiz de üretiyoruz çoğunluk.
Kaktüs sukulent konusunu.
Seri bir üretime başladık.
Maşallah iyi ya. Allah'ım. Ee, inşallah bol kazançlar versin. Ben e, şöyle birazcık daha alayım. Ee, biraz tekrar Begonvil'e gideriz sonunda. Begonvil arkadaşlar yine gösteririm ama size e, açmış olan bu ne kadardı bu lilyon? Söylemiştiniz ama otuz beş lira arkadaşlar, bakar mısınız?
otuz beş.
Ay, şu, şu güzelliğe bakar mısınız? Ee, çiçek formu biraz daha farklı diğerlerine göre. Böyle fide halinde otuz beş lira ama kokladım, o kadar güzel kokuyor ki.
Seramızda ağaç şakayık.
Nasıl?
Ağaç şakayık da mevcut.
Ağaç şakayık öyle mi?
Evet. O da mevcut.
Ee, şakayık arkadaşlar bakın, ağaç şakayık çok soran arkadaşlarımız oldu. Çok isteyen oldu. Ee, siz mi yetiştiriyorsunuz ağaç şakayık?
Aynen. Onun çoğaltımına da başladık. Yani üretimine de başladık. Çoğaltmaya başladık. Yani elimize geçen her şeyi değerlendiriyoruz Allah aşkına.
Çok güzel. Ben çok güzel. Onu çok istiyorlar arkadaşlar. Benim bahçemde de var. Paylaştım. Ee, çok talep ettiler. Fakat bulunmuyor.
Aynen.
Yani şeyde piyasada çok bulunmuyor. Ben e, seranıza da gelip çekeceğim inşallah. E, daha detaylı arkadaşlar e, ürettiği yani o seradan da çekimler alacağım. Şu anda böyle pazar videosu olsun dedim. Arkadaşlar bir sarmaşıktan bahsetti. Şimdi merak ettim neden bahsetti. E, evet e, seracı kardeşimiz ağaç şakayıktan bahsetti. Ağaç şakayıkı yetiştiriyormuş. Yani şu anda belli bir miktar var elinde. E, üretime geçmişler. Üretiyor bir taraftan. Aklınızda olsun. Ağaç şakayıkı bana soran çok arkadaşlar vardı. Bakın Duranta burada kenarda küçük küçük açmış. Bakar mısınız? Duranta kokulu bir bitki. Evet, Yasemin.
Şöyle, şöyle arkadaşlar toplanıyor artık, artık. Ee, şöyle bir son olarak tekrar begonvili göstereyim. Aklınızda olsun arkadaşlar. Muhakkak birçok tür vardır ama e, kardeşimiz blueberry, goji berry, e, bektaşi üzümü, e, yaban mersimi, her türlü orman meyveleri de mevcut dedi. Kaymak ağacı, e, birçok e, meyve olsun e, seralarında var. E, şöyle ada begonvilini özellikle şöyle üzerine basa basa sizlere göstermek istiyorum. Bakın e, üzeri daha desenliymiş gibi, kendinden desenliymiş gibi şöyle görmüş olun. Bu fide yüz seksen lira böyle ama kendileri de üretiyor. E, o daha e, farklı bir fiyat olabilir. Daha küçük çünkü saksılarda olacak. Buradan herkese e, selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyorum arkadaşlar. Böyle farklı bir video olsun dedim. Bu ada begonvili videosu olsun, bir müjde videosu olsun. Ayrıca e, aynı zamanda e, ağaç şakayıkı da e, üretiyor kardeşimiz ve e, uygun bir fiyata satıyormuş gerçekten. E, artık yakın civarda olanlar Gebze Cezaevi yakınlarında e, bu seraya uğrayabilirler. Şu anda adı yok. Yani henüz bir... Evet, böyle e, resmi e, durumda toprakçılar çiçekçilik olarak geçiyor ama o serada e, tabela yok arkadaşlar. Böyle pazarlarda bahsettiği gibi İstanbul pazarlarında e, genelde e, bulunuyor. Aynı zamanda da Darıca'da halk pazarında arkadaşlar burada perşembe günleri e, bulunuyor. Bilginizde olsun. Evet, herkese hayırlı, bol çiçekli, huzurlu, güzel günler diliyorum. Bakın e, şöyle etrafa. Aynı zamanda hoşça kalın. Allah'a emanet.